Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan, geçtiğimiz haftalarda Nişantaşı'nda bir erkekle yürüyüş yaparken görüntülenmişti. Söz konusu kişinin Serpil Tosun'la evli olan, Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun olduğu ortaya çıkmıştı. Yazlık evlerinde bir araya gelen ve ailece görüşen Seyhan Ümran ile Kenan Tosun'un arkadaşlığının bir süre sonra aşka dönüştüğü iddialarıyla ilgili konuşan Serpil Tosun, sürpriz ilişkinin ardından Cansu Tosun'un annesi Serpil Tosun, her şey doğru. Konuşacak bir durum yok. Allah'a havale ediyorum onları, demişti.
Babasının ihaneti konusunda nasıl bir tepki verdiği merak konusu olan Cansu Tosun, Şahsiyet dizisinin ikinci sezonu için Unique İstanbul Expo'da gerçekleşen galaya katılanlar arasındaydı. Babası Kenan Tosun'un Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan ile yasak aşk yaşaması hakkında sessizliğini bozan ünlü isim, konuşmak istemiyorum çünkü kendi özel hayatımı da konuşmuyorum. Herkes kendi yaptığından sorumludur, dedi. Güzel oyuncu, babası Kenan Tosun'la görüşmeye devam ettiğini belirterek, babamla görüşmediğim falan da doğru değil. Olur mu öyle bir şey? Babam o benim, ifadelerini kullandı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.